Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün günlerdir uğraştığımız tek başımıza değil de hani beraber video çekmek, bakalım olacak mı? Merhaba Kuzey. Kuzey de. Merhaba de.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Şu ağacı ben direkt kırsam ya.
Merhaba. Kuştan mı yapalım evet?
Bence bu sefer uçtan yapalım kanka. Ya meşeyi de
Arkadaşlar umarım sesim videoda çok patlamaz.
Valla sen huş mu topluyorsun?
Evet.
Tamam. Ben bir tane crafting table yapıyorum. Şu açar mısın?
Yapıyorsam
Ne oldu?
bir saniye.
2 tane, 4, 8 tane çubuk.
Ah.
Şöyle koydum buraya. En başta bir tane baltacık, bir tane de kazmacık yapıyorum da bak beni ittirme kafana. Allah kaldım eğilerek.
<laughs>
Ağaçlar çok büyük ya.
Evet ya.
Şunları yapalım, ben bir taş işine gireceğim.
Umarım umarım videoda odama biri girmez. Yemek için falan çağırıyorlar ya.
Şöyle şöyle. Heh, çıkamadık bu kadar.
Kanka ben biraz odun kasayım sonra direkt taş devrine geçeceğim. Sana eşyalar yapayım.
Ben ne yapacağım kanka?
De, yapayım sana. Sen de kazmaya devam et yani. Sen hiç taşlarla falan.
O zaman crafting'e at.
Neredesin? Koydum şuraya.
Tamam. Neyse almayayım, kalsın orada. Ya şu çok büyük ya.
Ay şansıma ya.
Oha. Oğlum bu huşlar neden bu kadar büyük ya?
Şimdi 3, 6.
Allah'ım öyle. Şu balta bir kırılsın, tekrar taştan bir balta yapalım. Onu da kırayım, yeter herhalde o kadar.
Tamam ben yapacağım şimdi. Aa kömür buldum. Neyse kömürü şimdi kazmıyorum.
Çok iyi.
Kömürü şimdi kazmıyorum.
Yani unutmayalım. Bence direkt taş kazmanı yap gel.
Bir tane kanka 12 tane yapacağım çünkü hem sana hem bana taş kazma ve taş balta yapacağım. Ha, tamam.
Anladım anladım. Aynen kardeşim. Öl bari.
<laughs>
<laughs> Ölümsüz. Heh, tamam.
Ya bu arada neden diğer seriye devam etmiyorum? Çünkü bu bilgisayarda arkadaşlar. Diğeri telefondan çektiğim videolardı. O da gelebilir ama geleceğini pek sanmıyorum. Çünkü onda bayağı mod girince kasıyordu.
Kanka ya.
Veri veri.
Kazmayla. Kazmayla şey öldürdüm.
Ben Allah domuzun kafaya geçirdim. <laughs> Ay bir de kazmış bir şey.
Kazmadım yanlışlıkla tavuğa vurdum.
Helal olsun. Oğlum şeyin ağaç baltamın canı çok az kalmış.
Kanka burada. Burada.
Heh.
Aa, balta ne lan?
Taş ay şey odun. Tahta balta. Tamam kardeşim, sadece ağacını kırdım, bir şey yapmadım.
Kanka facecam gelir mi? Facecam gelir mi?
Git bak, gelme.
Facecam gelir mi?
Hayır. <laughs>
Facecam gelir mi?
Hayır.
Tamam.
Bilmiyorum, belki. Kamera yok çünkü, nereden çekeceğiz?
Hayır şey senin bilgisayarının kamerası var.
Neresinde?
Ya oğlum senin bilgisayarın laptop değil mi?
Yok, laptop da söyle. He. Sonra
Bir kısmında olması lazım.
bir kısmında neresinde işte?
<sighs> O kadarını bilmiyorum.
En yukarıdakini mi diyorsun? En yukarıda bir tane yuvarlak gibi bir şey var, onu mu diyorsun?
Aha.
Lan oyun gitti. İnternet mi gitti ya? İnternet mi gitti? Ciddi misin ya? Alo. Evet. Çok iyi. Bilinmeyen sunucu nasıl oluyor ayıptır sorması? Sunucu mu kapandı? Bu yüzden mi ya? Atarın kime? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya internet neden gider ki abi? <laughs> Video bok oldu abi. Yani bekletmek istemiyorum şu an ama 92 MS mi? Oha. Girmeyeceksin ki, ne adamı uğraştırıyorsun? Baksana. Yani. <laughs> Ya.
Neyse beyler. Yapacak bir şey yok. Bizim de şeyimiz bu.